Çalıştılar ama bunu hiçbir zaman başaramadılar. Diğer yandan Niels Bohr, Werner Heisenberg gibi fizikçiler kuantum mekaniğinin indeterminist yapısını vurgulayarak nitel felsefik açıklamalar yerine matematiksel betimlemelere önem verdiler. Bu son akım fiziğin gelişimi sürecinde daha da güçlenerek günümüzde fiziğin hakim anlayışı haline geldi. Yani benim kısaca anlatabileceğim, daha fazla girersem daha fazla anlaşılmaz şeyler anlatırım. Onun için sorularınızı da açmanızı bekleyerek burada bitiriyorum.
Teşekkür ederiz. Bu sorulardan da anlaşılıyor ki yani bu daha çok fizikçileri çeken veya onlara cazip gelen bir konuşma.
Evet.
Metin Hocam,
Daha doğrusu fizikçileri şeyi anlatmaya çalışalım.
Yani ben tabii burada benim en son soru soracak kişi benim herhalde ama birazcık değilim, ben doktorum.
Fizikçi misiniz? Evet. Evet.
genel cerrahtır Metin Hocam.
Genel cerrahım. Şimdi şey tabii ben de biraz fiziğe meraklıyım. İlgimi
Evet.
Evet.
çekti, direkt geldim ama tabii söylediğiniz çok felsefi, bana göre felsefi boyutlarda bir şey. Biz daha çok başlangıçta bir şeyler biliyoruz. Parçacık nedirden yola çıkarak.
Hı.
Tabii siz çok daha felsefi boyutundan bahsettiniz. O fiziğin geçişlerinden bahsettiniz. Klasik fizikten kuantum fiziğine belki geçiş dönemlerinden bahsettiniz. Tabii bunları benim kavramam söz konusu değil.
Hı.
Ama fizikçi varsa aramızda gençlerden onlar belki sorabilirler.
Yok.
Benim merak ettiğim şey tabii çok zor, tabii anlamam, kavramam da zor. Kuantum fiziğini bir ara okumaya çalıştım ama bu parçacıkların işte Higgs bozonuna kadar gelen süreçten hep merak ettik tabii. Son senelerde de bunlar hep gündemde oldu. Acaba Higgs bozonu neydi? İşte Tanrı parçacığı spekülasyonları, tartışmalar basında da izledik biz bunları. Parçacıkların o sanal parçacıklar var.
Evet.
Gerçek parçacıklar var. Bunların aralarındaki alışverişler var falan. Bunları kavramak çok zor tabii.
Evet.
Biz sadece yüzeyel okuyup bunları öğrenmeye çalışıyoruz. İşin estetiğini ve detayını bilemiyoruz oradaki alışverişlerin. Belki Higgs bozonu çok popüler. Belki o konuda bir sorum olabilir size.
O konuda benim hiç şeyim yok ve o matematiksel fizikten kaynaklanan bir şey.
Ha.
Yani orada modern fizik tamam matematiksel oldu. Bulunan şeylere sonradan, yani onun doğrudan doğruya şey yapılan baştan mikroskop altında veya elektronik mikroskop altında falan görülen bir şey değil onlar. Varlıkları hiçbir şekilde hiç kimse tarafından şey yapılmamış parçacıklar bunlar. Belli varsayılan, tabii aynı zamanda niye göremeyeceğimiz de teori onu şey yapıyor, açıklıyor.
Varsayılan, olduğu varsayılan parçacıklar açıklıyorlar.
Yani öyle bir şey ki önce atıyorsunuz bu var diyorsunuz fakat biz onu göremeyiz diyorsunuz. Bu şekilde belli şeylere cevap veriyor. Yani Temel parçacıkların alt parçacıkları onlar oluşturuyor. Onların etkileşimiyle büyük parçacıklar oluyor diye düşünüyor. Ama ben tabii bu konuda uzman değilim, şey yapamam. Yani bu sonradan şey yapmış son 20-30 senenin fiziği, ben pek o şeylere girmiyorum.
Tamam.
Çünkü önce bu matematiksel yanından öyle bir şey, gizli bir şey var. Bir otorite var ortada. Bir matematiksel bir şeyler hareket ediyor. Ona o parçayı şey yapıyor, bindiriyor belli bir şeye cevap verebilmek için. Ben şahsen şeyim, fizikçi olarak sorgularım. Yani hiç gözlemlenemeyecek bir şeyi
Evet.
benim için bir problem. Ama tabii modern fiziğin esaslarından biri. Alt yapı olarak buyurun.
Ben sorayım. Kuantum fiziği ya da fizik dediğimiz soyut olarak düşündüğümüz şeyler. Ama mesela dinliyorum, evet, yani soyut bilinç gelişiyor, araştırıyorsun, inceliyorsun fakat insan şunu merak ediyor. Hayatımızda görünen gerçeklikte kuantum fiziğiyle yaşadığımız gerçeklik ilişkisi nasıl var oluyor? Görebiliyor muyuz onu? Hayatımıza nasıl direkt etkiliyor?
Direkt etkisi yok tabii ama bizim yaşantımızı taşıyan dünya, yani mikrokosmosta belli yapılar olması lazım, belli yapılanmalar olması lazım ki onun üzerine biz diyelim bizim mezokosmos diyorlar bizim dünyamız, orta dünyayız biz yani. Biraz şey oldu ama bu Tokyo ama orada da alt dünya, orta dünya, üst dünya diye şey yapabiliriz.
Bilim kurgu Tolkien oldu.
Alt dünya bu mikro dünya işte. Kuantum mekaniği orada kral gibi bir şey yani. Oranın kralı, kraliçesi veyahut da. Bizim dünyamız mekanik dünya, termodinamik dünya, orta dünya. Bunun büyük dünyada genel relativite yani şey tarafından yönetiliyor. Bütün evrenin yönetilmesi, hareketi, dinamiği genel relativite tarafından belirleniyor. Yani bizi taşıma dışında kuantum fiziğinin tabii onları nasıl taşıyor? Bir de şey var tabii. Kuantum fiziği yasaları ortalama yasa olarak orta dünyaya geçiyor, aktarılıyor. Alt dünyalar üst dünyaya şeyini taşıyor, yasalarını taşıyor. Bir üst dünyanın yasaları alt dünyanın yasalarının indirgenmişi, ortalamalara indirgenmişi. Kuantum mekaniği ortalama davranışa, maddenin ortalama davranışına indirgediğiniz zaman bizim dünyamızı elde ediyorsunuz. Bir de bu şeyi var. Bir tekabüliyeti var yani.
Ama direkt olarak hakikaten hiçbir şeyi yok. Yani doğrudan hiçbir şekilde ona şey haricinde, aletleriniz haricinde, zaten onun için diyor ya Bohr falan, onlar aletlerimiz haricinde, aletlerimize görünüyor onlar, bize göründüğü yok. Bizi göremeyiz yani. Fotonlar falan görünüyor ama tabii gözümüzle bütün gördüğünüz dünya, fotonların çok özel bir yeri var tabii.
Fotonlar nedir?
Işığın parçacıklarına foton deniyor.
Işığın parçacıkları.
Şimdi orada da pardon biraz karşılıklı konuşma gibi geçer de
İyi iyi olsun.
Tabii daha iyi. Onun için söyledim
diyalog olsun diye diyorum.
Biraz
Şimdi ben
zaten.
sohbet olsun.
aslında bu merakım şeyden başladı. Foto yani ışıktan başladı. Işık ne? Işığı araştırırken hatta bir göz hekimi arkadaşımıza sordum. Dedim ya sen bu göze bakıyorsun. İşin ışık. Işık ne dedim. Cevabını alamadık tabii. Hep yoruluyoruz, dünyada yaşıyoruz. Bu kavram şeylerin içerisinde yuvarlanıp gidiyoruz ama neyin ne olduğunu bilmiyoruz gerçekten. Işık ne? Foton. Foton deyince de işte bu şeyler yanlış söylüyor olurum.
Foton parçacık.
Fransız Burge miydi bilim adamı? Hatta çok ileri yaşlarda Borly.
Broglie. Ha, Broglie.
Şöyle kıvırcık saç falan bir adam.
Benim gibi.
Kont galiba.
Kont.
Markiz miydi? Ya Markiz ya, evet.
Aristokrat birisi de abisi fizik okurken merak ediyor. Sonra bu ne oluyor filan deyip Paris'e bir yazı yazıyor.
Evet.
Hikayesi de öyle orada işte efendim şey yapıyorlar. Bunu gel bakalım biliyorlar. Einstein okuyor tezini filan çok beğeniyor. Çağırıyorlar Paris Üniversitesi'ne. Bunun işte fotonların normalde fotonlar düz olarak giderler, bir yere çarparlar, pimpon tipi geri dönerler. Dalga boyları yoktur gibi. Burada bir ikilem var. Bilmiyorum bu kavramı nasıl yorumlarsınız. Yani ışık hem dalga boyuyla yayılır hem düz hat üzerinde yayılır. Bunun işte çift kırılımlardan, deliklerden götürüp deniz dalgaları gibi görüntülerin elde edilmesi gibi kavramlar var.
Hı.
Bilmiyorum siz sormak istediğimi anladınız herhalde.
Tabii anladım. Yani şey yaparken diğer parçacıklar gibi şey yapıyor.
Evet. Şimdi bunu kavramak çok zor. Yani ışık hem düz gider hem dalga boyu vardır.
Evet.
Hangisidir acaba deyince bunu yorum bunun cevabını bulamadım doğrusunu isterseniz.
Onu zaten fizikçi şey yapmama, spekülasyona girmemek için araştırmıyor yani.
Evet,
O fotonların öyle bir şey olduğunu söylüyor. Yani hem giderken parçacık olarak gidiyor ama bir yere çarptığı zaman bireysel olarak ama dalga boyuna tekabül eden enerjisini naklediyor.
evet,
Yani öteki cisimler mesela arabada giderken arabanın hızı çok önemlidir.
evet,
Arabanın hızı yani onun enerjisi ne kadar hızlı olursanız şey yapar. Ama atomlar, fotonların zaten enerjisi birdir. Yani 300 bin kilometre metre ile gidiyorlar saniyede. 300 bin kilometre ile gidiyorlar saniyede.
evet,
Onun şeyi hızı o bakımdan bütün fotonların aynı olması lazım çarptığı zaman bir yere. Öyle değil ama dalga boyuna göre dalga boyu kısa olduğu zaman, frekansı büyük olduğu zaman çok daha büyük enerji yani icabında atom bombası gibi yani o bulunduğu çarptığı yeri darmadağınık eder veyahut hiçbir şey yapmaz yani bize gel vücudumuz her an Milyarlarca foton şey yapıyor.
evet.
Biz aslında yani şu önemli, şu görüş önemli. Biz bir denizde yüzüyoruz. Foton denizinde yüzüyoruz.
Tabii.
Bizim o kadar çok ki vücudumuza çarpan bir anda biz bunu yani ufak olduğu için ama hissedemiyoruz. Bizim gibi cisimler, makroskopik cisimler hissedemiyor. Ama mikroskopik olduğu zaman parçacıklar şeyinden titreşiyorlar işte. Çarptığı zaman titreşiyor.
Evet.
Ve bu titreşim, belirlilik yok bunda. Çünkü bir foton bir şeye çarptığı zaman işte oradan çıkıyor. Olasılık kavramı, bir davranışın yani hangi yöne gideceğini tam bilemiyorsun. Çarptı diyelim. Her yöne yayılabilir. Fotonun özelliği bu. Her yöne gidebilir. Gitme olasılığı var. Fotonların yani bu çok radikal bir şey olmasından, yani bizim gözlerimizle tanıyoruz ama bu kadar radikal ve bunun aynı zamanda bütün kuvvet taşıyor. Elektromanyetik alanı taşıyor. Mesela buradan alıp karşı taraftaki bir şeye etki edip çekiyor veya itiyor onu kendi şeyine göre. İtebiliyor. Bunun taşıyıcısı da bu şeyin, bu bilgiyi ona ne itileceksin veya çekileceksin bilgisini taşıyan da fotonlar. Yani bu kadar büyük fonksiyon olan bir şey. Bu şeyden dolayı da fotonların bu deniz gibi olmasından, bizim etrafımızdan dolayı buna yani benim özel yerim burada, yani hidrodinamik. Bunu şey yapıyorum, çok radikal bir şey yapıyorum. Diyorum ki aslında biz bir mekanik bir olayı incelemiyoruz, hidrodinamik bir olayı inceliyoruz diyoruz. Yani hidrodinamiğin de fiziği başka. Onun için fiziği başka, onu anlatmaya çalıştım burada. Bu fiziğine tekabül eden kavramlarla çalışmalıyız, hidrodinamik kavramlarla çalışmalıyız. Problem orada çıkıyor. Yani bu fotonların şeyi çok önemli. Davranış.
Bir de şey var tabii, şimdi çok karışık konu da. Bilmiyorum sizler ne kadar hakimsiniz işe. Şöyle yani şunu ben gördüm. Fizik var, bir dünya var. Dünyanın üzerinde biz kendimize bir dünya oluşturmuş vaziyette. Bu nedir? Bir matematik kullanıyoruz. Bugün hala pi sayısının gerçek değerini bilmiyoruz. 3,0014 giderken ama bir daire inşaatı yapabiliyoruz. Yani bu uzayla düşündüğümüz zaman yer üzerinde kullandığımız matematik bile yanlış. Bir gerçekle yani biz üzerine kavram tabii uzayla düşündüğümüz zaman, yani Einstein gibi uzan zaman teorisini düşündüğümüz zaman biz dünya üzerinde bir matematik kullanıyoruz.
Ama ona yanlış dememek lazım. Yani kavram, yani irrasyonel sayı diyorlar ona.
Evet,
İrrasyonel bir sayı şey. Pi irrasyonel bir sayı.
evet, yani ben sadece sonu yok.
Yani sonu yok. O kuyruğunun sonu yok.
Pi bugün dairenin gerçek değerini, dairenin çemberin ya da alanını söylememiz mümkün değil.
Ama orada fizikçi der ki size ölçülebilirlik sınırları dahilinde her türlü ölçülebilirliği hesaplayabilirim der.
Çünkü evet. Ama onu doğal tabii ama şöyle yaratıyor kendine onu. Kendinin çözümsüz hale gelen bir şeyi çözüm yaratmak için bir kanun koyuyor. Diyor ki şu kadar sıfır ekledikten sonra ya da virgülden sonra 10 tane gittikten sonra burada duruyorum diyor. Matematiğe monte ediyor. Halbuki o öyle değil. O sonsuza gidiyor. Durmayan bir rakam o. 3,14.
Ama şey için, fizikçi için veya doğa için o şeyin bir kavramın önemi yok.
Evet.
Yani o şeyin pi sayısının sınırsız olmasının bir önemi yok. Doğa öyle çalışmıyor.
Çünkü limit önemli.
Ama o limiti ne belirliyor?
O
Limiti siz biliyorsunuz diyorsunuz 10 diyorsunuz, ben 20 diyorum. O da diyor ki 15 tane gitsin.
O limiti kimse belirlemiyor. O limiti kimse belirlemiyor.
Evet.
Şöyle değil mesele. O limit var meselesinin bilincinde değil doğa.
Evet.
Böyle bir şey yok. O sadece belli sınırlar dahilinde, etkileşen kuvvetler dahilinde o pi sayısı orada bir problem olarak karşınıza çıktıysa sadece bir noktaya kadar, bir kesimine kadar etki ediyor sizin problemlerinize. Ondan sonra ama bilmiyor. O bilmiyor yok. Doğanın bilinci yok. Doğrudan doğruya bu şekilde bir şeyi yok. Bu insan bilinci yaratıyor bunu.
Evet yani ben Hı.
Matematik insanın şeyi. Ve o sanki sonsuzmuş gibi düşünüyor yani pi sayısını, ondan sonra problem ortaya çıkıyor.
Evet. Yani böyle işte dünya üzerinde ben şöyle yorumladım. Kendim tabii siz de fizikçi olarak yorumluyorsunuz. Bir sanal bir kavram oluşturmuşuz. Dönen kürenin üzerinde biz bunları kullanıyoruz.
Hmm.
Ama uzaya çıktığımız zaman boyutlar değişiyor. Fizikte de mesela ben çok yol alındığını düşünmüyorum. Yani çok biraz okudum.
Daha çok
Mesela klasik fizik bir yerde tıkanıyor. Diyorsunuz ki Newton bir maddeyi itelediği zaman o diyor ki bu kuvvetli itelersen bu buraya gider diyor. Ama kuantum fiziği bunun böyle olmadığını söylüyor. Çünkü bir maddenin daha önceden tasarlayamazsınız nereye gideceğini.
Evet.
O anda o zamanda nerede
olasılık.
Evet.
bulunacağını olasılıktan gidiyor. Şunu gördüm. Einstein izafi teorisinde hızlı hareket eden cisimler ve büyük kütleleri tarif ederken kuantum fiziği yavaş ve küçük cisimler üzerine çalışmış vaziyette fizik.
Yavaşı da doğru değil tabii. Küçük yani hatta ışık hızına yakın şey bile tarif edebilir.
Ya düzeltin yanlış söylüyorsam, evet.
Yani çünkü ufak cisimleri o hıza çıkarabilirsiniz yani çıkarma mümkün.
Tahmin et şöyle benim söylemek istediğim, yani fizikte bir klasik fizik var.
Evet.
Bir izafi fizik var. Bir de kuantum fiziği var.
Evet.
Bunların aralarında kopukluklar var. Bunları birbirine birleştirecek bilgiler, yeterli bilginin olmadığını öğrendim okuduğumda. Ve şu anda da kuantum fiziğinin ötesine de geçip yeni olarak da bu sicim teorileri, sicim kavramları geldi.
Evet.
Yani bunların üzerinden bir geçişte böyle sanki kopukluklar var. Ve o kadar küçük fizikte o kadar küçük bir yol almışız ki biz tarih boyunca. Yani işte bir tane bir cismin hareketinden bahsediyoruz devamlı. Ama birçok faktör bir araya geldiği zaman gerçekten fizik hiç yol almamış gibi geliyor. Bilmiyorum yanlış mı?
Ya ama o bağlantı şu şekilde var. Yani Kuantum mekaniğini aldığınız zaman, kuantum mekaniğinin işte bu ortalama davranışı diye sorduğunuz zaman, matematiksel işlemi yaptığınız zaman klasik fiziği veya klasik mekanik denklemleri elde ediyorsunuz. Yani şu çıkıyor ortaya, hiçbir zaman yeni teori eskisinin yanlış olduğunu söylemiyor. Ona bir alan çiziyor. O alanda sen geçerlisin diyor. O alanı genişlettiğin zaman ben geçerliyim diyor. Benim diyor kral burada. Bundan sonra benden sonra gelen işte string teorisi gelirse
Nedir o sicim teorisi?
o da bir teori. Onu da tam anlamıyla bilmiyorum çünkü onlar hepsi matematiksel şeyler.
O yeni bir teori. Kuantumun daha ötesinde sicim teorisi diye.
Evet. Yani bir miktar bir şeyler
Çünkü kuantum teorisi de tıkandı bir yerde. Kuantum da yol almıyor. Yani bir takım şeyleri fizikte izah edemez hale geliyor. Mesela şunu da biliyorum ki Einstein inatla izafi teorisini savunuyor. Hatta ünlü bir lafı vardır. Tanrı zar atmaz diyor. Ondan sonra cevap olarak da sen Tanrı'nın işine karışma zarı nereye atacağını diye bir cevap veriyor Bohr'dan.
Born cevap veriyor.
Bohr cevap veriyor. Dolayısıyla yıllarca izafi teorisini kendi yarattığı için o kavramın dışında kuantumu kabul edemiyor bir türlü. Değil mi? Yanlış değil, doğru.
Yalnız izafiyet teorisini değil, Einstein şeyin itici gücü, kuantum fiziğinin itici gücü başlangıçta.
Muhakkak başlangıcı.